Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ustura ablayı yeneceğiz. 2 3 oldu bu hatta. 3'tür yayın şey yapıyorum, kapanıyor. Size bunu anlatacağım. Bu fitil gibi bir şeyler koyuyor böyle. Biz de ya, totem koyuyor. <laughs> Fitil demeyeyim. Totem koyuyor. O totemleri yanlış yaparız ya, gösteririm. Koymuştur bak şuraya. Usturuksuz abla. Ben ona ustura diyeceğim. Sakın sorgulamayın niye dediğimi. Sorgulamayın. Gerek yok çünkü beyniniz yanabilir. Hı? Ya o kadar kötü çalmıyorum ya. Buraya girdik. Şuraya girek. Hı, Ustura abla koymuş bu. Ustura ablanın koyduğu şey bak orada da var. Gösteririm. Ustura abla çok ayıp ediyorsun. Çok. Ne ya? Ha. <laughs> Fıçının içine. Aynen. Aynen. Hı, çok komik. Hı, hı. Çık git. Ha, Bodrum'a git, Bodrum'a sen. Bodrum'a git, tatilini yap, geri gelme. Şunları. Bu o koyduğu totemcikler. Hiçbir işe yaramıyor kendi. Salak bir görünümü dışında bir şey yaramıyor. Belki yanlış yaparsanız oradaki şeyi sizin içinizden <laughs> geçebilir büyüleriyle. Bak koymuş buraya eşeğin oğlu. Versen şunu. Ya bak görüyorsun değil mi? Çok ayıp ya. Abi. Abi özür dilerim. Çok kasıldım galiba ya. Ustura abla. Ustura abla mal mısın ya? O sesler ne? Ustura abla. Oha kanka. Ya oha. 4 tane bir kod mu? Yok değil. Ustura abla bir şey hazırlamış bize. Onun Ustura abla bu ne?
Anahtar bulduysam kullanacağım. Da ben oraya gitmek istemiyorum. Arkadaşlar bir de ben çok kötü hasta olmuştum. O yüzden 2-3 gün video çekemedim. Yeter lan yeter. Dur, dur, bak asabımı bozma. Oğlum harbi çık git ya, yeter sıkıldım. Aşağı mı iniyor yukarı mı? Aşağı indi tamam. Dın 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 dın. Olmadı. Ana oldu lan. <laughs> Ben görmemişim. Aç bakalım. Neyse siz boş verin. Çık. Ustura abla bu ne? Bak şurada da çıkarsa var ya Ustura abla çok... Ustura abla. Bak. Çok ayıp ediyorsun. Bir daha yaparsan böyle bir asapsızlığı, havasızlığı, <laughs> haysiyetsizliği alırım senin haysiyetini. Tamam mı? Ayağın denk al. La ben burada 2-3 kere oynadım. 5 tane çıktı. Şimdi hiç çıkmıyorum gerçekten ya. <sighs> Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Ustura abla. Bak ablacığım benim. Yaşım büyük benden çok. Hem de sen 600 yaşında falansın herhalde. Ustura ablacığım. Sen mal mısın? Bir şey soracağım. Mal mısın? Eski bir anahtar çok ağır. Ben hepsini yapmışım bunların herhalde. Bitti mi? Ustura abla. Çık git ya. Ustura abla Allah belanı versin ya. Şuradan dönünce Ustura ablacığım.
Ustura abla. Yeter. Ben buraya bunun için gelmemişimdir. Neyse hadi ben kaçarım. Ustura abla çıldırtma beni. Harbi çıldıracağım da. Şuraya koyacağım. Burada ışık yok ki, ışık sallanıyor. Işık yok la, burada ışık yok. Ne? Öf. Ustura abla ya. Ta yanıma geliyorsun bir de. Çok ayıp ya. Dur abla. Doğrudur abla. Doğrudur. Ya benim gitmem gereken yere ben en azından bir üstüne falan çıkayım da yakın olayım. Burası olmuyor çünkü. Ya da belki Ustura ablanın ta önüne koşarım falan. Öyle yapacağım ya da hiç risk alamayacağım. Ben şu an kaçmış sayarım kendimi. Vallahi. Vallahi. Çıkış orayı kapatmış eşek. Ustura abla neredesin ya? Ustura ablacığım. Ustura abla özür dilerim. Vallahi billahi bir daha yapmayacağım. Oğlum. Burun kadar mesafe vardı burun. Üstüne koştum ablanın. Ustura ablanın üstüne koştum ya. Daha uzun süre koşum hadi. Hadi. Ablacığım. Bir tanem. 65 yaş üstü ablacığım. Şunu yok. Adamsın. Ablacığım adam falan değilsin. Gördüm ne yaptığını ya. Abla. Aşağı inme. Ya ben geri gelmişim. Bak görüyorsun değil mi nereye koyduğunu? Ustura abla. Sen iyice eşek olmaya başladın ama.
Oğlum. Lan yatak lan bura. Arkadaşlar burada birisi herhalde psikoloğuyla falan konuşmuş. Şey. Bunu yapmadın değil mi ya? İnşallah yapmamışsındır. Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim? Hoş Ablacığım. Asabımı bozma artık. Çık git. Bak harbi çok edepsizlik yapıyorsun. Ya burada niye çimento görüp duruyorum ben, yeter. Dıt dırırıt dıt dıt dırırıt. Abla Allah belanı versin. Hadi şuraya git. Ustur abla. Maalesef. Ben 5 dakikada açmışım zaten. Hadi seni dudaklarından öperim. Ben de kendi yoluma bakarım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.